Platin Professional'dan hepinize merhabalar. Şu an elimde görmüş olduğunuz peruk %100 gerçek insan saçından imal edilmiş olup boyasız tül peruk serimizdendir. Günlük hayatında peruk kullanmayı düşünen misafirlerimizden sıkça şu soruları alıyoruz: Günlük hayatta kullanımı rahat mı? Kayma yapar mı? Peruk olduğu belli olur mu? Rüzgar olduğunda uçar mı? Bugün bu sorulara yanıt vermek için buradayız. Peruk kullanımının günlük yaşamda ne kadar rahat ve doğal olduğunu sizlerle paylaşmak istiyoruz. Seyahate çıkarken, rüzgarlı alanlardan geçerken, şapka veya kaban gibi aksesuarları kullanırken peruğun kaymadığını ve doğal görünümünü koruduğunu görebilirsiniz. Bu peruk kendi saçınız gibi hareket eder ve size rahat bir kullanım sunar. Peruklarınıza fönle şekil verebilir, ayrım yönünü fönle değiştirebilirsiniz. Boyatabilir, kestirebilirsiniz. Peruk bakımlarınızla ilgili mağazamızdan randevu oluşturup uzman arkadaşlarımızdan destek alabilirsiniz. Peruk kullanımı size günlük hayatta hem özgürlük sunuyor hem de istediğiniz görünümü elde etmenize imkan tanıyor. Platin Professional perukları sadece bir aksesuar değil, eski görünümünüzü, kendinize olan güveninizi ve rahatlığınızı yeniden kazanmanın bir yolu. Hem doğal, hem güvenli, hem rahat. Günlük yaşamınızda her an yanınızdayız.